Selam gençler, sizden gelen güzel bir polinom sorusunu çözeceğiz. Bu tür sorularda çok zorlanılıyor arkadaşlar. O yüzden detaylı bir çözüm yapmak istiyorum. Şimdiden hepinize kolay gelsin. A, B, C birbirinden farklı sayılar olmak üzere Metin öğretmen öğrencilerinden kökleri 1, 2, 3'ten 9'a kadar rakamları arasından seçilecek ikinci dereceden Px polinomları yazmalarını istemiştir. A, B, C sayıları da 1, 2, 3'ten 9'a kadar rakamlar arasından seçilebileceğine göre sınıfta en fazla kaç farklı polinom yazılabilir demiş. Değerli öğrencilerim, polinomumuz nedir? Ax kare eksi bx artı c'dir. Ve soruda demiş ki A, B, C birbirinden farklı olacak ve bu A, B, C'nin alacağı değerler de 1'den 9'a kadar olan rakamlardır diyor. Aynı zamanda köklerinin de buradaki 1, 2, 3'ten 9'a kadar olan rakamlar olabileceğini söylüyor. Ama kökleri birbirinden farklı dememiş. Aynı olabilir arkadaşlar. Şimdi soruya şöyle başlayalım. A'nın 1 olduğunu, yani bu polinomun baş katsayısının 1 olduğunu düşünelim. O zaman polinomumuz ne olacaktır? X kare eksi bx artı c. Madem kökleri 1, 2, 3'ten 9'a kadar olan rakamlardan biri ise bu ifade çarpanlarına ayrılabiliyor demektir. O zaman ayıralım. X eksi k, x eksi m şeklinde olacak. O zaman burada kökü k ve m'yi verecek. Arkadaşlar a'nın 1 olduğu durumda bizim denklemimiz açılımı ne oldu? X kare eksi parantezinde k artı mx artı k çarpı m oldu arkadaşlar. Onu buraya yazıyorum. X kare eksi k artı mx artı k çarpı m eşittir 0. Burada a dediğimiz ifade 1'dir. B dediğimiz ifade bakın eksi bx k artı m'dir. C dediğimizde k çarpı m'dir. A, B, C birbirinden farklı olacak. O yüzden k ile m'ye biz 1 diyemeyiz. K'nın 1, m'nin 2 olduğu durumu incelersek çarptığımızda 2, topladığımızda 3'ü verir. Şimdi buradaki polinom ax kare eksi bx artı c polinomun katsayıları ne olacak? 1x kare eksi 3x artı 2 olacak. A, B, C birbirinden farklı oldu. Bunun 1, 3 olduğunu düşünürsek 1 artı 3'ten 4, 1, 4 olduğunu düşündüğümüzde apaçık yazacağım arkadaşlar. Çünkü genelde gözden kaçabiliyor. Bunların hepsini şimdi yazıyorum. Bakın 1 oldu. 1'i 1 olduğunda hangi durumlarla karşılaşıyoruz? 1 çarpı 7'den 7, 1 artı 7'den 8. 1 çarpı 8'den 8, 1 artı 8'den 9. Bakın 1 çarpı 9 dediğimde 9 evet ama burada ne oluyor? 10 oluyor. Bize ne demişti? A, B, C 1'den 9'a kadar rakamlardan birini almalı. B 10 olamaz. O yüzden bunu siliyorum arkadaşlar. Şimdi karşımıza ne çıktı? Burada 7 tane değer çıktı. 7 tane polinom yazılabiliyor. Tamam. Şimdi burada birli durumları bitirdik. Birden bir dışındaki ifadelere gelelim.
Arkadaşlar K'nın 2, M'nin 2 olduğunu düşünürsek buradan 4 gelecek. 2 artı 2'den 4 gelecek. B'nin 4, C'nin 4 olmasını istemiyoruz. Birbirinden farklı demiş. O yüzden 2 çarpı 3 ile başlayalım arkadaşlar. 2 çarpı 3 6'dır. 2 artı 3 5'tir. Şimdi dikkat edin. Biz burada 1, 5, 4 katsayıdır 1, 5, 4 olan bir polinom yazmıştık. Şimdi 1, 5, 6 birbirinden farklı arkadaşlar. 2 çarpı 4 dediğimizde 8, 2 artı 4 dediğimizde 6. Arkadaşlar burada 1, 6, 5 polinomu yazmıştık. 1, 6, 8 polinomu birbirinden farklıdır. 2 çarpı 5 diyemem. Çarptığımda 10'u verecek. C 10 olamaz. 1'den 9'a kadar olmalı demiştik. Bunu sildik. Şimdi bir de 3, 3 durumunu inceleyelim arkadaşlar. Çünkü 3 1'i burada, 3 2'yi burada inceledik. 3 3'ü inceleyelim. 3 çarpı 3 9'dur. 3 artı 3 de 6'dır. Arkadaşlar 1, 6, 9 polinomu. Buraya baktığımda 1, 6, 5 polinomu vardı. Yani burada farklı polinomlar oluşturduğumuz için 3 tane de burada var arkadaşlar. Evet, baş katsayısı 1 iken oluşturabileceğimiz bu kadar. Daha fazla devam edemem. 4 1'i burada inceledim. 4 2 de burada. 4 3 dediğim zaman 4 kere 3 12 olur. Ama C'yi 12 alamam. 1 ile 9 arasında olmalıydı. Şimdi A'nın 2 olduğu durumu düşünelim gençler. O zaman da 2x kare eksi bx artı c olacak. Hatta bu ifadenin de kökleri 1'den 9'a kadar olacağı için çarpanlara ayrıldığını düşüneceğiz. 2x eksi k, x eksi m şeklinde dönüşecek ve köklerimiz k bölü 2 ile m olacak. Arkadaşlar bunu açtığımızda karşımıza şöyle bir ifade çıkıyor. 2x kare eksi 2m artı kx artı k çarpı m eşittir 0. Umarım hızlı gelmiyordur size. Değerli öğrencilerim, şimdi buradan a'nın 2 olduğunu, b'nin 2m artı k olduğunu ve c'nin de k çarpı m olduğunu görüyoruz. Peki burada ne değerler alabilir? Şimdi onun üzerinde konuşalım. Arkadaşlar k'nın alacağı değerler, hani kökleri birer 1, 2, 3, 4, 9 rakamlarından biri birer tam sayı ya. K'nın alacağı değerler 2'nin katı olmalıdır. O zaman K'ya 2 vererek başlayalım arkadaşlar. 2 buraya 1 dersem A'mız 2 idi, C'miz de 2 eşit olur olmaz. Birbirinden farklı olacaktı. O yüzden ne yapacağız? 2 vererek başlayalım. A 2, C buradan 4 olmuş oldu. 2 çarpı 2 artı 2'den 6 olmuş oldu. Bakın katsayıları 2, 6, 4 olan bir polinom elde ettik. Şimdi 2 ile 3 diyelim. Arkadaşlar 2 kere 3 6. Buraya geliyorum. 2 çarpı m'ye 3 demiştik. 6 artı 8'den 8 oldu. 6 artı 2'den 8 oldu. Oluşan polinom 2, 8, 6 polinom oldu. Sıkıntı yok. A, B, C birbirinden farklı. Şimdi 2 ile 4'ü düşünelim arkadaşlar. 2 kere 4 8'dir. Şimdi buraya yazıyorum. M'ye 4 dedim. Ne oldu? 10 oldu. 12 basamaklı. Halbuki biz B'nin, A'nın, C'nin de 1'den 9'a kadar olmasını istiyorduk. O zaman 2 ile 4'ü alamayız.
Arkadaşlar 3'te 1 alabilir miyiz? Tabii ki alamayız. K'ya ne dedik? 2'nin katı olacak. O zaman K'ya vereceğimiz diğer bir değer 4 olmalıdır. M'ye de 1 dersek 4 çarpı 1'den 4 olacak. K'ya ne dedik? 4 dedik. M'ye 1 dedik. 2 çarpı 1 artı 4'ten 6 olacak. Değerli öğrencilerim 2, 6, 4 polinomu oluşturmuştuk. Burada da 2, 6, 4 polinomu geldi. Aynı polinomdur. Yani A, B, C'yi aynı bulduğumuz için bunlar aynı polinomdur. O yüzden bunu hesaba katmayacağız. Siliyorum gençler. 4 çarpı 1 demiştik. Şimdi de 4 çarpı 2 diyelim. 4 kere 2 8. M'yi 2 dedim. Diğeri de 4 olacağı için 8. Bu sefer de B8 C8 olduğu için olamayacak. A, B, C birbirinden farklı olmalı demiştik. Bunun da olamayacağını gördük değerli öğrencilerim. Bunu da siliyoruz. Şimdi 4, 3 dediğimde olamaz. 4 kere 3 12'dir. C'nin 1 ile 9 arasında olmasını istiyoruz demiştik. Bir de yazabileceğimiz ne vardır? K'nın 6 olduğu durum vardır. M'ye 1 veririz. 6 çarpı 1'den 6 olur arkadaşlar. O zaman 2 çarpı 1 6'dan 8 olur. Bakın 8, 6. 2, 8, 6 polinomu ile 2, 8, 6 polinomu aynı polinomlardır. Yani ne yaparsak yapalım aynısını ya da A'yı, B'yi, C'yi iki basamaklı buluyoruz arkadaşlar. Buradan da iki tane gelebileceğini gördük. Şimdi ne düşüneceğiz? Şimdi de baş katsayısının 3 olma durumunu düşünelim. Silelim burayı. Baş katsayısı 3 olduğunda polinomumuz 3x kare eksi bx artı c olacak. Çarpanlara ayrılmış hali de 3x eksi k, x eksi m eşittir 0. Buradan x'i k bölü 3 ve m buluruz. Dikkat edin, köklerimiz 1'den 9'a kadar olan sayılarımızdır. O zaman burada madem 1'den 9'a kadar olan tam sayı olacak, bunun da tam sayı olabilmesi için k'ya vereceğimiz değerin 3'ün katı olması lazım. Şimdi polinomumu yazıyorum. 3x kare, tabi bunu dağıtalım bir arkadaşlar. 3x kare eksi 3m artı kx artı k çarpı m eşittir 0. Yazıyorum gençler. 3m artı kx artı k çarpı m eşittir 0. Bu sefer a dediğimiz ifade 3, b dediğimiz ifade 3m artı k, c dediğimiz ifade de k çarpı m'dir. Evet, neler yazabiliriz buraya? Şöyle biraz aşağı kaydıralım. Arkadaşlar A'nın 3 olduğu durumu biliyorum. Ve K'ya vereceğimiz değerin de 3'ün katı olması gerektiğini biliyorum. O zaman K'ya 3 diyerek başlayalım. M'ye 1 veremem. 3 kere 1 3 olur. A ile aynı sayıya sahip olur. Olmaz. M'ye 2 verelim arkadaşlar. 3 kere 2 6 olur.
M'ye 2 verdiğimde artı 3'ten 6 artı 3'ten 9 olur. Bakın 3, 9, 6 katsayılı bir polinom yazabiliriz. Buradan böyle bir ifade yakaladık. Arkadaşlar 3, 3 dersek ne olur? 3 çarpı 3 artı 3'ten 12 olur. 12 1 ile 9 arasında olması gereken rakamlardan biri değildir. Dolayısıyla 3 çarpı 3'ü alamayız. Peki başka ne yazabilirim? Arkadaşlar K'ya vereceğim değer 3'ün katı olmalı demiştim. O yüzden K 6 olabilir. M'ye 1 dediğimde 6 olacak. Bakın M1 6 dediğimde 9 olacak. Zaten 3, 9, 6 polinomuyla 3, 9, 6 polinomu birbirinin aynısı. O yüzden birbirinden farklı polinom elde etmiş olmuyoruz. Daha fazla ilerleyemeyiz arkadaşlar. İki basamaklı hanelere gidiyoruz. Buradan da bir tane gelmiş oldu. İşimiz bitmedi. Devamı var mı yok mu bunu kontrol etmemiz lazım. Değerli öğrencilerim, bu sefer baş katsayısının 4 olduğunu düşünelim. O zaman polinomumuz ne olacak? 4x kare eksi bx artı c çarpanlara ayrılmış hali de 4x eksi k x eksi m eşittir 0 olacak. Bunu dağıttığımızda 4x kare eksi 4m artı k artı k çarpı m eşittir 0. Yani a'yı 4, evet diyelim a 4, b 4m artı k, c dediğimiz ifadede k çarpı m'yi verecek. Değerli öğrencilerim, şimdi şuradaki ifadede kökleri bulursak x k bölü 4 ve m'ye eşit olacak. Ve köklerinin 1'den 9'a kadar birer tam sayı olduğunu bildiğim için burada k'nın 4'ün katı olması gerekir. O yüzden k'ya vereceğimiz en küçük değer 4'tür. M'ye 1 veremem. 1 verirsem c 4'e eşit olur. A da 4'tü, birbirinden farklı olmaz. M'ye 2 verelim arkadaşlar. 4 çarpı 2 artı 2'den 10 oldu. Biz A, B, C'nin 1'den 9'a kadar olması gerektiğini biliyoruz. O zaman 4, 2 olma durumu geçerli değildir. Bu şekilde bir çarpanlara ayırma düşündüğümüzde baş katsayısı 4 olduğunda A, B, C'nin 1'den 9'a kadar olma durumuyla ilgili bir polinom yazamıyoruz. Ama baş katsayısı 4 olan başka bir polinom yazabilirim. O da nedir arkadaşlar? 2x eksi m, 2x eksi k durumudur. Bakın çarptığımda burada neye getiriyor? Hatta KM diye sırasıyla yazalım ki kafamız karışmasın. Tekrar yazıyorum arkadaşlar. 2x eksi k, 2x eksi m eşittir 0'dan. X'i buradan k bölü 2, m bölü 2 buluruz. Burada dikkat edeceğimiz şey k'ya m'ye verdiğimiz değerler 2'nin katı olmalıdır. Çünkü köklerimiz 1'den 9'a kadar olan tam sayılardır. Buradaki ifade böyleydi arkadaşlar. Şimdi şunu ben bir sağ tarafa alayım ya da şöyle şu tarafa alayım. Neyi biliyorum? K'nın ve M'nin 2'nin katı olması gerektiğini. O zaman en küçük 2, 2 verirsek 2 kere 2'den 4 olur. A ile aynı olur. Olmadı. Ama tabii ki açılımı bu şekilde olmaz. Onu düzeltelim. Bu sefer de 4x kare 2m artı 2k x artı k çarpı m eşittir 0 olacak. Çünkü bakın 2xm buradan da 2xk geliyor. Şimdi şurayı silsek yerinde arkadaşlar silelim. Çünkü bununla ilgili bir polinom bulamadığımızı gördük. Evet, bundan sonra devam edelim. A'nın 4, şöyle yukarı alalım. A'nın 4, B'nin 2m artı 2k ve C'nin de k çarpı m olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Peki neler verebiliriz? Ne demiştik? K 2'nin katı, M de 2'nin katı olmalı. O zaman en az 2, 2 verdiğimde 2 kere 2 4 olur. A ile aynı olur olmaz. O zaman 2, 4 verelim arkadaşlar. 2, 4 verirsek 2 çarpı 2, 2 çarpı 4'ten 8 artı 4'ten 12 oldu. Demek ki veremiyoruz. Yani baş katsayısı 4 olduğunda oluşabilecek çarpanlara ayırmaları yazdık. Ve B'nin bakın iki basamaklı hane geldiğini görüyoruz. Öbüründe de öyle olmuştu arkadaşlar. Bakın biz ne bulmamız gerekiyordu A, B, C'yi? 1'den 9'a kadar bulmamız gerekiyordu. Bunu da göremedik. Bir tane daha yapalım. Olamayacağını görelim arkadaşlar. Bu sefer baş katsayısının 5 olduğunu düşünürsek oluşan denklemimiz 5x kare artı, pardon, oluşan polinomumuz bx eşittir 5x kare eksi bx artı c olacak. Hatta bunun çarpanları ayrılmış halinde şöyle yazalım. 5x eksi k, x eksi m eşittir 0'dan. Buradan x'imizi k bölü 5, diğerinde m buluruz arkadaşlar. Ve açtığımızda 5x kare eksi 5m artı k artı km olur. Yani a dediğimiz ifade 5. Biraz daha aşağı ineyim dedim, inemedim. Şurası x'ti. B dediğimiz ifade 5m artı k, C dediğimiz ifade k çarpı m olur. Ama burada k'ya vereceğimiz değer 5'in katı olmalıdır. 5'in katı olan bir tane vardır, 5. Arkadaşlar biz m'ye 1 verirsek zaten C ile A birbirine eşit oluyor, olmuyor. Ama m'ye 2 verirsek 5 kere 2 10 artı 5'ten B de 15 oluyor. Kısacası her halükarda iki basamaklı haneye çıkıyor B. Ve buradan sonrasını böyle ispat ederek göstermek istedim arkadaşlar. Aslında çözümümüz buraya kadardı. Kaç tane olduğunu bulalım. 7, 3 daha 10, 2 daha 12, 1 daha 13. Toplamda 13 tane olacaktır. Uzun uzun çözdüm ki bu tür sorulara nasıl yaklaşıyoruz görmenizi istedim. Tabii ki farklı yollardan yaklaşabilmeniz mümkün. Ama en açıklayıcı olarak bunu buldum arkadaşlar. Bu yolu tercih ettim. Evet arkadaşlar. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.